Aha diyorsun ha Berşan'ım. TP al. Ne oynasak ya, fena bir ksante çekiyor canım ya. Ne dersiniz bir ksante oynamaya? Tank alma, alalım ya, bir tane şey oynayalım. Allah Tahm Kench'e karşı bence approach velocity girmeye gerek yok ya. De yapsak mesela. Kalsın. Ksante alındı, uyku vakti geldi. Baba Manita Erasmus'a gidiyor, sence aldatır mı? Aa şey tapmış lan. Tahm Kench midmiş. Armor almadık. Ya anlık yaşıyorum ya Tolgan. Hiç almadım kendimi, hiç de yok açıkçası. Yone. Armor almadık ya. Hem health'im var hem şeyim var ya. Armor Stack Gaming ya. Ben bence şuraya girmeyeyim, biraz geç kaldım buraya girmek için. Abi Tahm Kench top diye armor almadık. Allah bizi sıkıntıya sokmazlar inşallah. Hele bir de şurada Yone bizi bekliyorsa bir Q atıp gireceğim ya çalıya. Hadi bakalım. Matchup'ın özellikle early'si bizim için çok zor olacak. Chill'liyoruz chatim. İyi, fena değil. Bende conditioning de var. Adam 2 olacak. Şöyle bir inceden çıkıyorum. Dur bakayım, ben de şey yapayım. Ben de 2 olacağım. O da Doran Shield oynuyor. Jarvan bot side'da. Hadi be. Ah be, o Q'yu bana vursaydı. Potu içmemem lazımdı aslında ama.
An enemy has been slain. Double kill.
Tamam, çıktım. Peksimetimi de basacağım. Ya bir Ninja Tabi'den sonra biraz daha bence matchup rahatlayacak chatim. Ninja Tabi'ye kadar böyle devam. O da base alacak herhalde. İyi, güzel CS yaptık. Bekleyelim. Double atacak.
Killing spree.
Hadi be. Armor alsam rünlerden var ya, lavuğu parçalarmışım ha. Şimdi ben buraya şeyi alırken birazcık ayık oynamam lazım.
Slain.
Buradan bizi bir...
Has been slain.
Tamam. Ha, Ninja tabi alamayacağız ilk base'de ama Chain Vest alırız. Ne yapalım? Değil mi? Chain Vest alalım. Adamlar zaten full AD sayılır. Bir tane de ward çekelim. Devam. Tam da TP attı. W'yu çok kötü attım.
You have slain an enemy.
Çok güzel oynadım biliyor musunuz? Tahm Kench geliyor.
An enemy has been
Viktor SS verdi ve Wave'de şeyde ya. Tahm Kench'e ölmek istemiyorum yani. Önünün flash'ı yok, ultisi yok. Herhalde artık gitmiştir ama o adam ya. Viktor öldü. Benim bu wave'e bir şekilde reset alabiliyor olmam lazım ya. Wave'e reset alsam iyiyiz de. Neyse diğer potumu da içeyim. Bence tek başıma alırım ya reseti. Ölmüş olabilirim. Hadi be. Aa, E basamadı çocuk. İyi.
unstoppable.
Ölmez. O da ölürse süper. E'si yok, o adam gelmeyecek.
Double kill. An enemy has been slain.
Alın wave'i. Word oldu. Vallahi elimden gelse ghost basar giderim de oraya. Yetişemeyeceğim Freeze'e ama olsun, gene güzel bir wave olacak benim için.
Down.
Tahm Kench mamkench hepsi burada yani. Ben burayı freezeleyeceğim ama ya yine. Ben freezeleyeceğim de pek de freeze'lik bir muhabbet.
Killing.
You have slain an enemy.
İyi.
An enemy has been slain.
Adam dayanamadı ya beklemeye. Vallahi herif birazcık bekleseydi aslında hiç bunlar olmayacaktı. Blue'lu Red'li Ksante de ayrı bir olay ama ha. Char neymiş ya, çok güçlü. Bu yeni çıktı ya abi. Güzel char vallahi. Gerçi bunun üstüne bir şampiyon daha çıktı ama. Ben seviyorum ya. Güzel blind, hani karşı top lane'i görmeden alabiliyorsunuz yani.
An enemy has been
Bugün Ksante mesaide de iyi iş yaptı. Abi güvenilir şampiyon ya. Buna akarı yok, kokarı yok. Şey yani. Çok damage yedim. Neyse, red'im falan da var ya, canım her türlü dolacak ya. Burayı ben bir daha bir pushlayayım. Şey mi geliyor ya? Adamın E'si falan yok aslında. Tamam. Tahm Kench'i bilmiyorum ya. Tahm Kench'i bilsek çok tatlı olur. Ölüm Viktor ya oyunun.
An enemy has been slain.
Vallahi yanlışlıkla kestik. Allah dualarla yaşadığımız bir oyun daha. Bu adam ama bence kesemem. Öldüm.
Rampage. Executed.
Oğlum salakları ya. Hadi FF atın ya. Benim FF atın bari.
Has been slain.
3 kişi anca kesersiniz. Aynen öyle. Abi bulacağız onları. Ulan şunu var ya yalnız. Böyle bir ince bir lag vibe'ı geldi ama oyun. Böyle bir mide gidip şu doktoru kurtarabilir miyiz ya? Doktor kaçmasan ya oğlum adamda. Dur bakayım. Ya bu adama şimdi ulti atsam adam şey yapacak ya. Kaçacak yani, anladın mı W ile? Aa dur bakayım gel. Tamam, sıçtık bunun ağzına.
An enemy has been slain. You have slain an enemy. An ally has been slain.
Adam kanser. Ana ana. Ama yalnız Q'yu tutturamadım biliyor musunuz mu? Allah'tan Elis fetti de tek yedi. Q'ları çünkü hiç inanarak fırlatmadım herife ya. Ama biraz inanarak atsaydım Q'ları. Bir wave daha alırken Jarvan Thresh Tahm Kench'e ölmemiz yok mu? <laughs> Vallahi Frozen Heart da kayabilir ha. Klasik Panky. Darius K'Sante'yi dövüyor mu? Sanmam ya. Darius bence dövüyordur K'Sante'yi. Gibi geliyor bana. Ya ama belli de olmaz. Aa öldü lan bizim. Oğlum oyunu var ya. Kaybedeceğiz ha biraz daha biz böyle ben trollersem. Ulti yok mu böyle babuş?
Slain. Ally has been slain. Double kill.
Double kill. Babuş.
You have slain an enemy.
Ghost basıp şu Yone'yi mi kessek ya? Kesmeyip süründürse miydik ya? Yone'nin bir ölmesi lazım ya.
Has destroyed a turret.
Drake'i alalım abi. Ghost'u bassaydım. Kıyamadım Ghost basmaya. Allah Ghost'u basmaya kıyamadım. Hadi Drake, hadi Drake. Aa Victor öldü.
Shut down. An ally has been slain.
Öleceğim. Mal gibi Ghost'u da basıp öldüm.
You have been slain.
Allah'ım delireceğim.
Has been
Vallahi delireceğim. I don't know why this Elo is so pissed off. Ya ne gerek var şuraya kadar adama dive atıyorsunuz babuş ya. Ya gerek yok, anladın mı? Boktor ki ne boktor. Ya maçı zaten kazandık abi, acayip falan leşlemiyor. Mal mısın? Doğru olanı ben yapıyorum burada. Turret'a vuruyorum. Salaklığı bizim adamlar yapıyor. Ceremesini biz çekiyoruz yani.
An enemy has been slain.
Baron yapalım ya. Ha, ulti de attı salak reş. Bir yürü o barona yürüyeyim. Tamam ben gideceğim, ben gideceğim. Oğlum ya Jarvan yukarı gittiyse? Hadi lan Elis. Peki. Buradan bir şey alamayacağız ama sanki. Yok mu lan Elis?
An ally has been slain.
Anasını o duvardan geçemedim lan şeyle.
Legendary. An enemy has been slain. Double kill.
Jarvan'ı güzel aldık götürdük de. Ona takıldım. Hiç ayık değildim ona takıldığımı. Turret alsak aslında yeter bize.
Your team has destroyed a turret.
Boktor geldi. Birkaç.
Enemy killing spree.
Oğlum bu Jarvan daha demin ulti attı lan herif.
Shut down.
Ya tam genç salam ya.
Enemy has been slain. Double kill.
Yürü lan Rakan.
You have slain an enemy.
Hadi be. Uf, güzel oynadım da. Oradan böyle bir var ya. Tam eli böyle kaldırdım öldüm ha. Bir Drake'i aldık ya. Böyle yapalım. Böyle sarar bence. Aa, adam gitti bir de şeyi kesti. İki kaçan gördük babak. Drake'i almak yerine adamlara koşup ölme şekli mi? Ananı oğlum Samira nereye gidiyorsun lan? Oğlum sana gel ki şey atayım. Adama gerek kalmadı. Leşler gibi. Rakan sana gelsene o bir ya, bir şey atayım sana.
Rakan gelsene bacısını. Allah Allah. Hikom görüyor musun ya kaşarları? Gelmeyin ananı gelmeyin. Tanrı çağırır yanına ama dönemem geri, dönemem geri. City Madrid maçı varken yayın açan erkek modeli. Bak Doğu niye yok? Abi Master'da Doğu girilmiyor ya.